Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde PDO bağlantımızı yapmıştık. Yani PDO sınıfını başlatarak veri tabanı bağlantımızı yapmıştık. Ve detaylı bir şekilde veri tabanı bağlantısı yaparken gerekli ayarlamaları nasıl yapacağımızı detaylı bir şekilde görmüştük arkadaşlar. Ne yapmıştık? DB diyerek sınıfımızı başlattık ve bu DB değişkenini aktardık. Bu DB değişkeni üzerinden artık özellik ve metotlarımızı kullanabiliyoruz demiştik arkadaşlar. Ve sonrasında query metodunu kullanmıştık. İlk defa bir PDO metodu kullanmıştık. Set karakter set UTF-8 diyerek bu query metodunun içerisine bir SQL sorgusu göndermiştik arkadaşlar. Bu SQL sorgusu sunucuda çalışarak bize karakter setimizi ayarlamıştı. Şimdi arkadaşlar, bu dersten itibaren CRUD işlemlerine geçiyoruz. Yani create, read, update ve delete kelimelerinin baş harfleri bu işlemleri ifade eden bir dört, yani bu dört işlemi ifade eden bir kelime arkadaşlar. Nedir? İşte veri ekleme, veri okuma, listeleme, güncelleme ve silme işlemlerini temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar, biz bu işlemlerden listeleme işlemini yapacağız bu dersimizde. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz ne öğrendik? SQL sorgusu yazmayı öğrendik, değil mi biz? Biz veri listeleme için ne yapıyorduk? Select yıldız from users diyerek biz verilerimizi listeleyebiliyorduk arkadaşlar. Hemen isterseniz bir PHP MyAdmin'e bir bakalım. Şimdi bizim users adında bir tablomuz vardı. Udemy dersler veri tabanına bağlandık. İçerisinde users adında bir tablomuz vardı. İşte bu tablomuzun içerisinde de SQL derslerinden kalma bir takım verilerimiz var. Ben bu verileri listelemek istiyorum. Şimdi SQL kodu yazarak ne yapıyorduk? Select yıldız from users dersek, şöyle users dersek ben bu verilerin hepsini listeleyebiliyordum bu SQL koduyla. Terminalde de aynı bu şekilde yapıyorduk. Şimdi ben artık PDO sınıfını kullanıyorum ve PDO sınıfıyla bu işlemi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu yapmamız için iki tane metodumuz var. Birincisi bir önceki derste kullandığımız query metodumuz. Bir diğeri de prepare metodumuz arkadaşlar. Bunların arasındaki fark ne diyecek olursanız eğer şimdi örnek üzerinde arasındaki farkı da görmüş olacağız. Öncelikle arkadaşlar, query metoduyla başlayalım. Şimdi biz veri tabanı işlemlerini yapabilmemiz için veri tabanı bağlantısını gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Biz zaten bir önceki derste burada veri tabanı bağlantımızı gerçekleştirdik. Artık bu sayfaya dahil ederek veri tabanı bağlantımızı kullanabiliriz. Include diyorum. Neyi dahil edeceğim? PDO bağlantı PHP'yi bu sayfaya dahil edeceğim. Evet, artık veri tabanı bağlantımız sayfamızda mevcut ve ben DB diyerek bu PDO class'ını kullanabilirim. Şimdi bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Query sorgumuz vardı. Zaten bir önceki derste burada da göndermiştik bir set, karakter set UTF-8 diyerek SQL sorgusu göndermiştik. Şimdi de burada yazdığımız SQL sorgusunu göndereceğiz. İster bu şekilde içerisinde direkt string olarak yazarsınız. İster bir değişkene aktarırsınız. Değişkene aktardığınız, yani aktardığınız değişkenin ismini buraya yazarsınız ve sorguyu çalıştırırsınız arkadaşlar. Şimdi biz bunu bu şekilde çalıştırdıktan sonra, yani sorguyu gönderiyoruz arkadaşlar ve bakalım neler olacak. Bunu bir değişkene aktaralım. Users diye bir değişkene aktarıyorum arkadaşlar. Ya da data diye değişkene aktaralım. Ya da users iyidir. Şimdi bizim dizileri ekrana yazdırmak için kullandığımız print r vardı ve ben bunun içerisine users'ı yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sunucuya SQL sorgusunu gönderecek. Query metodu gönderecek arkadaşlar. Ve bu bize bir cevap döndürecek. Bakalım ne cevabı döndürecek. Hemen görelim. Ne dedi arkadaşlar? Query string dedi. Yani şu anda bir hata alıyoruz. Hani tamam gönderdin sorguyu ama diyor sorguyu düzgün gönder ki sana verileri getireyim diyor. Sen bu verileri alacağını söylemişsin ama verileri istememişsin diyor. Biz şimdi burada verileri almak için kullandığımız bir metot daha var. Bunu zincirleme olarak kullanabiliyoruz. O da şu arkadaşlar, fetch all. Fetch zaten getirmek demek arkadaşlar. Bu şekilde ben hepsini getir diye bir direktif vermiş oluyorum bu metodu kullanarak. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana gitti. Bütün verilerimi getirdi tablodaki. Ama burada bir handikapımız var arkadaşlar. O da şu. Şimdi verileri getirirken ID 1 diyor. İşte 0. indis 1 diyor. Username Şahin Ersever diyor. Birinci indis Şahin Ersever diyor. Ben şu şeylerden, indis numaralarından, yani 0, 1, 2 bunlardan kurtulmak istiyorum. Sadece kendi verdiğim sütunlara, kendimin verdiği, yani şunları biz verdik. ID, username, email, register date şeklinde bizim verdiğimiz isimler bunlar. Kendi verdiğim isimleri kullanmak istiyorum. Bunu da şu özellikle yapıyoruz arkadaşlar. PDO fetch assoc. Şimdi arkadaşlar biz bunu çalıştırdığımız zaman onlardan da kurtulmuş olacağız. Gördüğünüz gibi sadece bizim verdiğimiz sütun isimleri kaldı. Şimdi bu PDO fetch assoc nedir arkadaşlar? Şöyle bakacak olursak bu bir sabit tanımlanmış. İki değerini aldığı zaman ona göre bir işlem yapıyor. Biz yani burada direkt 2 bile diyebiliriz. Öyle sanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde sonucu getirdi bize. Devam edelim arkadaşlar. Biz bu şekilde verileri listeleyebildik. Ben bu SQL sorgusunu o zaman istediğim her şeyi, öğrendiğim her şeyi yazabilirim. Ne yazarım arkadaşlar? Mesela where derim.
Where derim. ID eşit olan 1 dersem ne yapar arkadaşlar bana? ID'si 1 olanı getirir sadece. Atıyorum limit öğrenmiştik biz ya da order by öğrenmiştik. Order by default olarak şu anda bana küçükten büyüğe getiriyor. Order by ID desc dersem ne yapar arkadaşlar veriyi bana? Büyükten küçüğe getirir. Büyükten küçüğe getirdi. Limit derim. İki tane veri getir derim. Diyemedim herhalde. Evet. Limit. Limit derim. İki tane veri getir dedim. İki tane veri getirir bana. Sonra limit kullanırken şu şekilde bir kullanım öğrenmiştik. İki tane veriyi atla, iki tane veri getir diyorum. Atladı, iki tane veri getirdi. Şu anda öğrenmediğimiz bir şey var mı arkadaşlar burada? Yok. Biz bu sorguların hepsini zaten SQL dersinde gördük. Biz sadece şu anda SQL sorgusunu değiştiriyoruz ve öğrendiğimiz metotlar şu anda bizim için bütün işlemi yapıyor. Ve bize geriye bir dizi döndürüyor. Biz zaten dizileri de öğrendik arkadaşlar. Dizilerin içerisindeki değeri for each ile alıyorduk. Users as users user derim arkadaşlar. Sonra ben bu döngüyü başlatırım. Buraya da derim ki echo bana user'ın içerisindeki ID'yi ver derim. Sonra buraya bir de BR etiketi koyarım arkadaşlar. Alt satıra inerim. Hatta BR değil, kaynaktan baktığımız için PHP end of line koyarım. Derim ki bana bu user'ın username'ini getir. E-mail'ini getir. Ondan sonra efendime söyleyeyim age'ini getir. Borcunu getir. Şehrini getir. Bütün bilgilerini alabilirim arkadaşlar. Hatta şuraya bir de çizgi koyarım araya ki hepsini rahat göreyim diye. Parça parça hepsini görebilirim arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu limiti ve koşulları kaldıralım. Sıralamayı kaldıralım. Sadece tablomu göreyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bütün bilgilerimi bu şekilde getirebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bu query kullanımıydı. Query kullanımıydı. Şimdi bir de dedim ki prepare var. Şurayı açıklama satırına alalım. Şimdi sorgumu yine alıyorum arkadaşlar. Sorgumu aldım. Şimdi prepare arkadaşlar bu şekilde, yani şu yapıya benziyor aslında ama biraz daha farklı kullanıyoruz. Yine arkadaşlar ben db diyorum. Prepare diyorum bu sefer. Ve içerisine SQL sorgumu yazıyorum.
SQL sorgumu yazdım. Ve arkadaşlar, bu prepare metodunda bu metodun bir çalıştırılması gerekiyor. Nasıl çalıştırılacak arkadaşlar? Bu şekilde zincirleme olarak çalıştırmayacağız bu sefer. Çünkü bu biraz daha farklı. Farkını da şimdi söyleyeceğim. Şimdi bunu users diye bir değişkene atıyorum yine. Ve şu şekilde ben bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Users diyeceğim. Execute diyerek çalıştıracağım. Şimdi arkadaşlar, biz kullanıcıdan aldığımız verilerle bazı sorgulamalar yapabiliyoruz veri tabanı üzerinde. Nasıl arkadaşlar? Mesela bir get değeri alıyorsunuz. İşte kullanıcının ID'si ve o kullanıcının ID'sine göre mesela şey getireceksiniz. Adını siz getirin. Ne getireceksiniz? Kullanıcının bilgilerini getireceksiniz. Örneğin şurada bir ID adında bir değişken olsun. Hatta user ID diyelim, kafamız karışmasın. User ID diye bir değişken olsun. Ve bu değişkeni get değerinden aldığınızı varsayalım. Bir ID get'i gönderecekler. Yani biz şu anda neredeyiz? Read.php'deyiz. Bize şu şekilde ID eşittir 1 diyecekler mesela. Biz buradan gelen 1'i yakalayacağız ve bir ID'sine sahip kullanıcıyı listeleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Şunun sonuna where ekleriz. ID eşit olan neye? User ID'ye deriz arkadaşlar. Şöyle user ID'ye diyebiliriz. Bu şekilde sorgumuzu oluşturabiliriz. Get'ten değerimizi alacağız. Burada o user ID'yi temsil edecek. Biz bunu burada da yapabiliriz. Hatta ilk önce isterseniz orada yapalım. Ben şunların hepsini bir sildim. Şöyle sildim. Şunu alayım. Şunu da sileyim. Şu açıklama satırını da kaldırayım. Ve şurada yapalım arkadaşlar. Where diyorum. ID eşit olan user ID diyorum. Ve burada da user ID eşittir get'ten gelen ID dedim. Şimdi ben burada bu sorguyu çalıştıracağım. Tabii şuradan bir get değeri göndereceğim arkadaşlar. Get diyorum. ID eşit olan 1 dediğim zaman ne oldu? Bana birinci kullanıcıyı getirdi. 2 dediğim zaman ikinci kullanıcıyı getirdi. Yani bunu demek istemiştim. Şimdi bunu bir de prepare ile yapalım. Hemen hızlıca tekrar yazıyorum. Şimdi bu prepare ile query arasındaki fark önemli arkadaşlar. Bunu bu derste kavratmaya çalışacağım size. Şimdi yine ID'yi alıyoruz. Aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Gelen ID'yi işleme sokacağım. Biz bunu prepare'da bu şekilde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu direkt burada şu şekilde user Execute deyip çalıştırabilirim. Ama arkadaşlar, ben buraya bu user ID değerini bu sorgunun içerisinde direkt vermem tehlikeli arkadaşlar. Bunun tehlikesini birazdan örnek üzerinde göreceğiz. O yüzden bize Prepare şu imkanı sağlıyor. Ben buraya soru işareti koyuyorum. Bu soru işaretini koyduğum yerlere sırasıyla, yani birden fazla da değer gönderebilirim. ID where ID eşittir 1 atıyorum. Or 2 şeklinde de bir sorgu gelebilir. Şimdilik bir tane olacak. ID eşittir soru işareti diyorum. Ve ben bu execute metodunun içerisinde buraya gelecek değeri gönderebiliyorum. Yani şu şekilde user ID şeklinde gönderebiliyorum. Ve arkadaşlar, yine gidip datayı benim almam lazım. Onu da nasıl yapıyoruz? Hatta burada data diyelim. Data eşittir. Bu user'ı fetch all yap dedim. PDO fetch assoc diyerek gidip datayı da getiriyoruz. Şimdi print r ile isterseniz görelim datamızı. Neyi göreceğiz? Data. Data dizisini ekrana yazdıralım. Şimdi get'ten ID'yi alacağız. Sorgumuzda gelecek buraya ID. Bu soru işaretini bu execute içerisindeki user ID temsil ediyor. Tabi bunu bir de, özür diliyorum, array içerisinde göndermemiz lazım. Bir array olarak gönderiyorum arkadaşlar. Şu şekilde de gönderebilirsiniz. Array user ID şeklinde de gönderebilirsiniz. Zaten bu kare parantezlerde bir array temsil ediyor. User ID'yi buradan çalıştırıyoruz ve gelen datayı komple alıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir hatamız var mı? Bir sıkıntımız yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben 2 ID'li datamı aldım. Şimdi 4 ID'li datamı alabilecek miyim? Öyle bir data yok. 3 ID'li datamı aldım arkadaşlar. Şimdi gelelim arasındaki farka. Bizim yukarıda bir sorgumuz vardı. Aşağıda prepare'ımız var. Şimdi ben bu prepare'a, şimdi buraya SQL injection dediğimiz olayı uygulayacağım. Şimdi ID 3 dedim. Kötü niyetli bir insan geldi. Buraya dedi ki delete from users dedi. Ve bunu gönderdi arkadaşlar. Ben şimdi burada tablomu yeniliyorum. Göz atlıyorum. Herhangi bir problem yok. Şimdi ben aynısını prepare açıklama satırını aldım. Yukarıya açıyorum arkadaşlar. Aynı sorgu. Sorgu birebir aynı arkadaşlar. Select yıldız from users where id eşittir user id. Burada da aynı şekilde buraya user ID geliyor. Şimdi ben burada yaptığım sorguyu tekrar göndereceğim. Buraya diyeceğim ki delete from users diyeceğim. Ve sorgumu çalıştırıyorum arkadaşlar. Tamam, ID 3 olanı listeledi. Şimdi bir tablomuza bakalım.
Ne oldu arkadaşlar? Geldi adam bizim bütün tablomuzun içerisindeki verileri sildi. Şu anda bakın, bir tane bile veri kalmadı içeride. Göz atıp tıklıyorum. Hiçbir veri kalmadı. Bize buradan ne yaptı? Noktalı virgülü koydu. Peşine delete from users'ı yazdı. Bütün tablomuzu sildi. Mahvetti bütün işlerimizi, bütün emeğimizi. Yani arkadaşlar, arasındaki farkı bence çok çok net bir şekilde kavramışsınızdır. Ha, query sorgusunu kullanacak mıyız? Kullanacağız tabii. Eğer biz kullanıcıyla etkileşime geçmediğimiz bir sorgu yazıyorsak query'yi kullanabiliriz. Performansı daha yüksektir. Prepare çünkü önce gider veri tabanını hazırlar. Sonra sizin gönderdiğiniz değerleri çalıştırır ve gelen datayı, şurada data diye aktardık değişkene zaten, gelen datayı gidip getirir. O yüzden hani performans olarak bir tık daha query metodundan daha düşüktür. O yüzden kullanıcı ile etkileşime geçiyorsak güvenlik önlemi açısından Prepare tercih etmeliyiz. Onun dışında içeride kendimiz bir sorgu yazıyorsak, kullanıcının ulaşamadığı bir sorguysa query metoduyla işlemlerimizi halledebiliriz. Ama ben genel olarak prepare metoduyla çalışıyorum. Yani çok çok aman aman bir performans farkı yok arkadaşlar. Bu işlemleri siz de birkaç kere deneyerek, farklı farklı SQL sorguları göndererek bence alıştırmalar yapın. Çünkü alıştırmalar yapa yapa pekiştireceksiniz bu işleri. Evet, query ve prepare sorgularıyla listeleme işlemini yaptık. Bir sonraki derslerde create, update ve delete işlemlerini de yapacağız. O derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.